Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter Strike oynuyoruz. Çünkü Counter Strike gerçekten güzel bir oyun ve biliyorsunuz sakinliğimizi koruyarak bugün sizlerle CS oynayacağız. Ya amına onu adam tabanca, adam Glock'la vuruyor seni.
Ananı
Adam Glock'la vuruyor ya. Bugün yanımda bir adet Kayserili bir eleman var. Bugün aslında şunu test edeceğiz. Kayserili biriyle CS oynanır mı? Buna bakacağız ve videonun sonunda dürüst tepkimi, yorumumu vereceğim. Hadi başlayalım. Evet Mert, kendinize tanıtır mısınız?
Yaşım 32. Kayseri'den katılıyorum. Gerisine gerek yok zaten.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Kayserililer biraz sıkıntı oluyor böyle biraz nasıl desem Yahudi gibi oluyor.
Lan oğlum Kayseri'ye yine sallayıp duruyormuşsunuz. Babanız burada lan. Siri'di. Sözü babanıza bırakayım hala. Adam bir diş sarımsağına yerim. Nereden? Arkadan.
Eli alırsan sana bir adet afyon sucuğu.
Bu ne oğlum, adamlar işiyor.
Altıma sıçtı.
Şimdi profile baksana.
Bakalım.
Adamlar işiyor yan yana.
Belki sadece poz veriyor kardeşim, niye öyle diyorsun ki?
Göle.
Yani.
Denize işiyorlar.
Neyse hadi odaklan. Afyon sucuğu ve Kayseri sucuğunun gücünü göstermemiz lazım.
Büyük av.
Önümü görmüyorum.
Aa burada.
Yedi benden. Helal lan. İşte sucuk gücü.
Sucuk gücü ne oğlum?
Harbi oğlum sucuk gücü yani. Afyon'un da sucuğu meşhur Kayseri'nin ama yani gerçeği Afyon yani.
Kayseri. Gerçeği tabii ki Kayseri.
Gerçeği Afyon'dur yani. Bunu da herkes bilsin.
Kayseri bu arada. Ananın orospuya bak ya.
Ananı... Ya bu haritada ne oynanır bilmiyorum ki. Tamam. Dur. Sen ölmezsen eğer ben ona çok güzel bir saplayacağım.
Bekliyorum. Hani saplıyordun?
Ne gebile.
Ölmedim.
Ama diğeri sapladı işte. Ya amına arkadaşlar, bu arada ben uzun süredir CS oynamıyorum. O yüzden biraz böyle aim kayık yani. Haberiniz olsun. Sonra neden bok gibi oynuyorsun demeyin. <laughs>
Tabii tabii.
Lan.
Allah.
Oo. Tamam dur. Diğeri şurada.
Oy Allah.
Onu. Neyse bizde bu el ya. Bizde.
Tabii tabii.
Allah.
Bütün eller zaten.
AWP mi?
Evet.
Gel şuna bir saplayalım ya. En azından bir şey aradım.
Oğlum bu da AWP almış lan. Ha almamış, tamam.
AWP değil oğlum o.
Tamam.
Neyi bekliyorsun?
Bomban var mı? Bomban var mı?
Yok. Neyi bekliyorsun? Bence AWP'yi alıp sıkabilirsin kafasına.
Kurmanı bekleyecek. AK al git. Alır.
Öyle yapacağım, evet.
20 saniyem var.
Nereye gitti lan?
Hay işte.
Ay anasını satayım benim o.
Kayserili olmak işte. Oğlum 20 saniyem var.
Oğlum.
Git saldır şuna. Saldır şuna. Git saldır. Saldır.
Lan silahım nereye gitti?
Lan saldır. Tabancayla saldır şunu. Git.
Ya ne tabancası?
Saldır. Oğlum 4 saniye saldır. Ay şöyle ya.
Oğlum benim silah nereye gitti lan?
Oha sana fuck you yazdı bak.
<chuckles>
Ben olsam bu lafın altında kalmazdım yani. Lol. Tam sağda, sakın gösterme.
Uy, iyisin.
Tamam. Ben pompalıyı çekeceğim. Yakın oynayacağım. Şöyle yapalım.
Oraya kimse gitmesin ama.
Aldım bu arada ama neyse.
Ya yürü git lan. Herife ben zaten vurdum.
Çaldım bu arada. Aldın kardeşim.
Ev geldi.
Lan lan. Sıkıntı yok.
Sağlık olsun. Can sağlığı önemli olan. Değil mi arkadaşlar? Siz de sağlıklı olur musunuz?
Aynen öyle. Kendime molotof atıyordum az kalsın. Ölme.
Aynen. Biri var bu arada.
Tamam, o birine ben çok güzel vuracağım şimdi. Odak, odak. Sen niye saldırıyorsun?
Ananı s**.
Niye saldırıyorsun? Niye bekliyorsun? Bombayı düşürdü.
Oğlum korktum ya.
Ben de mükemmel bir şekilde ses kastığım için indirdim.
Ya siktir adam.
Oğlum adam ne yazmış? <laughs> AK bir şey yazmış.
Ne yazmış lan?
Görürsün videoda.
Ananı pencereden. Dur oğlum, bombanın üstünde yat ya.
Penceresiz. Hayır hayır, bombanın üstüne yatma. Buraya pusacağım.
Bacak bombayı şimdi, bombayı aldı.
Tam kuracağı zaman sıkarım yani. Hem vakti yok kurmaya. Bu kadar basit.
Kimin silah boncuk atıyor. Normal mermi atmıyor ki.
Max Kayseri işte, ne beklersin ki?
Ya siktir git, sen bıçaklar.
<laughs>
Şimdi buna bak. Amına koyayım.
Oha oha. Görüyorsunuz arkadaşlar, Kayserilerle oynayınca böyle oluyor.
Tabi tabi.
Öldüm.
Ananı ağzıma verdi bombayı ya. Öldüm. Orada.
Ama ne flash attım ya.
<laughs> Helal olsun vallahi.
Ne flash attım ya.
Info.
Vallahi bir tane vardı, indirdim. Diğeri balkonda olabilir.
Balkon şimdilik yok.
Tam pus sen orada. O muhtemelen orada bir yerde.
Gel.
Yani şu an %100. Aa dur, merdivende gördüm. Bu kadar basit.
Helal.
Tamam bak, bu eli de alırsak yani taşımaktan biraz sırtım ağrıdı ama kazanacağız yani.
Lan siktir lan. İlk elde ben taşıyordum. Ananın o. Herif takdir etmek lazım ama. Güzel vurdu.
Nerede bu?
Burada. Helal lan.
Sanki görmüyoruz.
<laughs>
Herhalde o da Kayserili, öyle bir şey herhalde. Evet arkadaşlar, ilk elimizi aldık, bakalım ikinci, üçüncü maçta nasıl olacak. Evet arkadaşlar, ikinci haritamız Nuke. Bakalım Nuke'te Mert nasıl işler yapacak. Onanı ben niye vuramadım? Evet, ilk el. Hadi. Rushlama bu arada, City'deyiz.
Ne rushlayacağım oğlum ben seninle.
Belli olmaz oğlum.
Anasını satayım ya.
Smoke'un içinde saklanıyorum. Lan.
Anasını sonra.
Uy.
Oy sen ne diyorsun? Burada geldi.
Kapıyı açtı. Güzel.
Nereye gidiyorsunuz? Sordum cevap vermiyorlar.
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, anan baban var mıdır? Ananı, oha.
<laughs> Oğlum iyi uçtun ha.
Adam tabanca, adam Glock'la vuruyor seni. Adam Glock'la vuruyor ya.
Burada burada burada. Site.
Tam gösterme.
Nereye göstermeyeyim oğlum ya. Biri de kapıdan girdi. Sayı
Uy. O eğilmeseydim ölmüştüm orada bak. Ya bunlar çok sıkıntı ya.
Sığır.
Vallahi bak.
Biz de sıkıntıyız oğlum, hayırdır.
Sigara içebilir miyim? Kahve de içersin. O zaman acı olsun.
İşte burada.
Oo bu adam %100 ile oğlum, baksana adam profile. Biri
Evet şimdi.
Nasıl?
Oo ananı. Ananı. Korktum lan.
<laughs> Orada yakın. Lan oğlum adam.
Fake yapacağım, fake atacağım.
Aynen aynen.
Lan.
Fake atacağım diyor ya.
Gerçekten ya seninle oynamak yoruyor biliyor musun yani?
Seninle oynamak da öyle kardeşim. Ben yeni kanal açacağım ben.
Şey mi? Merhaba arkadaşlar, bugün ben normal bir vatandaş oynayacağım. Yanındaki de Kayseri vatandaşı oynayacak.
Kürt bir vatandaş oynayacak. Ben de normal bir vatandaş.
<laughs>
Öyle video mu çekeceğim? Videonun başlığını şey yapacağım. Bir normal insan bir Kayserili CS. Üçüncü haritamız Vertigo. Bakalım Vertigo'da kazanabilecek miyiz?
Bu arada var ya, bunları malamat ederiz. Malamat. Sana o kadar diyeyim.
Malamat.
Malamat ne demek biliyor musun sen?
Sen demek herhalde, bilmiyorum. Hadi bir değişiklik yapıp Pipe 7 alayım dedim ya.
Yok.
Kaç kaç kaç. Ordu geri çekil.
Lan çekil lan vur. Lan oğlum. Herife 99 vurmuşum. Geliyorum bir tane dokunuyorsun. Üflüyorsun ölüyor herif ya.
Kardeşim ben orada bak strateji yaptım. Döndüm falan filan yani. Öyle yani.
Ya siktir git ya stratejinin amına koyayım.
Ne diyorsun oğlum?
Pingim çıkmazsa ikisi de meftaya düşer.
Gel gel, çık şuraya, çık şuraya. Helal olsun.
Ne yapayım iki kişi? Hangi birine sıkayım? Öldüm. Oy. Bak gene adam low bırakmışım, gördün mü?
Herhalde Kayserili bunlar, oynamayı bilmiyor. Lan bir git.
Emir Dağlı bunlar kesin.
<laughs> Olabilir.
Bu arada arkadaşlar Volkan'a yaptığımız özel şarkıyı dinlemek için.
<laughs>
Efendim bakalım şimdi.
Taşımaktan belim ağrıdı. 6-0 ne ya?
Az önceki elde ben taşıdım. Koymayacaksın değil mi onu videoya?
Yo.
Amına kodum.
<laughs> Koymayacağım. Onu ben ayarlayacağım.
Çok ikrama yeter. Çok ikrama yeter.
360. Burası değil. Senin orada.
Aynen aynen.
Senin orada. Oğlum niye ikimiz aynı yere giriyoruz ya?
Sen burada mısın ki?
Evet.
Ah lan öldüm lan. Herif dürbünü açmış beni bekliyor lan. Tam senin orada olduğunu bilmiyorlar zaten. Öldürür. Bizde oyunu zaten 6-2.
Belli olmaz şimdi. Sen o ele verirsin falan filan.
Abi siktir git ya.
Arkadaşlar bu arada Kayseri sucuğumu, Afyon sucuğumu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben kör oldum. Ama öldürmüşüm.
Lan tamam lan sıkma lan.
<laughs> Öldürmüşüm adamı. Oy, tamam.
Helal lan.
Arkadaşlar dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz Afyon sucuğumu, Kayseri sucuğumu.
Kayseri sucuğunun marşı bile var lan.
Oğlum işte siz darbecisiniz, anladın mı? Hani cumhuriyet falan kurmaya çalışıyorsunuz, darbe yapıp hani böyle.
Kayseri sucuğu orospu çocuğu.
Aynen öyle yani. Afyon'un öyle bir olayı yok yani.
Ya senin
Sen önüme geçtiğin için şu an şu adamı, ben şu adamı sıkamadım senin yüzünden.
kafanı senin ben kafanı s**eyim, oraya flash mı atılır?
Adam da bizi attı, ne yapayım?
Lan adam bize attı zaten de sen bize attın. Sen kör ettin.
Bir de flash falan atıyor. Sığır.
Oradan seni var ya ikiye ayırır o adam. Geldi sağdan.
Biliyorum. Gördün orada.
Helal. Aha. <laughs>
<laughs> Bu kadar basit.
Helal oğlum.
Evet arkadaşlar, şimdi Mert Bey ile VS atacağız. Bakalım yani bugün kim kimi taşımış. Bu yani büyük bir yani göreceğiz yani.
Kim babaymış göreceğiz arkadaşlar.
Bir Afyonlu vs bir Kayserili. Bu arada Murat abi GF'nin posterini asmışlar buraya. Ben hiç silah çekmeyeceğim.
Harbi var bu arada.
Sende o göt varsa sen de silah çekme. Bak bak, Deagle almış, bak bak.
Kim almış Deagle?
Kim almış?
Megafonu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
Kim?
Siz.
Yo.
Adam adam değilsin lan sen.
Sen değilsin lan, Deagle çekiyorsun. Ananı.
<laughs>
Allah.
Oğlum nasıl patlamadın lan?
Lan.
Gel lan buraya.
Ananı.
Bir akıllı sensin değil mi? Beni aptal Ruslarla mı karıştırdın oğlum?
Bekle lan sen. Ben biliyorum ne yapacağımı.
Bekliyorum lan ben. Ne yapacaksın oğlum?
Bekle sen.
Ne yapabilirsin lan? Sen kimsin lan? Ya sen ne yapıyorsun ya?
Çok konuşma.
Üç kere öldüğü adama bir kere öldürünce erkekler.
Konuşmayacağım. Çok konuşmayacağım. <laughs> Şimdi duyduğuma göre Kayseri'de bir enflasyon varmış. Doğru mu?
Var kardeşim, ne olmuş enflasyona?
Bu enflasyonun sebebi de sen misin herhalde, öyle bir şey duydum.
Aynen benim.
Ananı. İşte senin gibi böyle sinsiler.
Ne sinsiz oğlum? Ne oldu?
Kes lan.
Ağzına ağzına vuruyorum oğlum.
Ananı.
Ne diyordun? Ağzım ağzım bir şey diyordun.
Ya.
Dur ağzımdan çıkarayım da bir konuş. Bir daha söyle, duymadım.
Bomba atıyordum kardeşim ağzının üstüne.
Ha tamam tamam.
Ağzına bomba atacaktım tam.
Ha.
Nereye gittin lan? Hınzır seni.
Lan lan.
Ne oldu lan? Çıkmazsam ben gelirim oğlum. Murat abi GF'nin şerefineydi arkadaşlar vuruş. Bir dahaki vuruşumda sizin şerefinize
Ben şu an Agarthalı Enes Batur şerefine vuracağım seni. Tamam mı?
diyorum yani.
Sen NDNG ailesini hafife aldın. Sen NDNG ailesini hafife aldın kardeşim.
Ah lan. Ağzına molotofu nasıl yedin ama?
Yanarken bile vurabilirim seni işte ona göre.
Nah, ne oldu lan?
Hile lan, hile lan. Smoke'un içinden vuruyor hile.
Lan.
<laughs> Bak ben de.
Oğlum SSG ile öldün lan. Ezik seni.
Bekle lan sen.
Rezil herif seni.
Bekle oğlum, bittin lan sen.
Rezil oğlum. Çık lan oradan. Ananı sikeyim.
<laughs> Ateşin içinden vurdum lan seni, çok konuşma.
Tam böyle kırmızı oldu şey. Gel lan oğlum, hayırdır lan. Etinden korkanın kemiğini s**. Hayırdır lan sen.
Ananı! Yandım.
Ne oldu kardeşim benim? Biraz öldüğün gibi sanki.
Sıkıntı yok. Adam değilsin lan sen. Erkekliğe sığar mı lan bu yaptığın?
Oğlum noobsun lan. Bak bak ya, bak ya.
Hani smoke'un içine yani
Smoke'un içine atmamıştım ben orada. Ama smoke'un içine geldi yani. Adam mısın lan sen?
neyse. Geliyoruz geliyoruz arkadaşlar. Yani bu maç burada bitmedi.
Geç geliyorsun <laughs> Yasin'cim. Geleceğin varsa göreceğin de var Yasin'im. Arkadaşlar bu arada bu haritayı hatırlayan maziye dalan varsa
Oğlum sen nasıl yukarıda başladın lan? Ben hep aşağıda başlıyordum. O nasıl oldu?
hileyim oğlum ben ondan. İpneye bak, ağzıma flash attı ya adam.
Ananı.
Adam mısın lan sen?
Siktir git.
Ne oldu lan?
Heh.
Ne oldu oğlum?
Tamam bekle.
Al Deagle'ını alayım seni. Kendi Deagle'ımla öldüreceğim lan şimdi.
Bir el daha kaybetmeyeceğim. 9'da 9'da saplattıracağım seni orada. 9'da var ya böyle 9 taklattıracağım sana, bekle.
Öyle mi olmuş oğlum? Öyle mi olmuş oğlum?
Aha.
Tamam oğlum. İşte.
6 7 6 7 6 7.
Adam değilsin oğlum. Dürbünü açıp bekliyorsun orada.
Siktir git. Kes sesini. Oyna.
Dürbünü açıp
Ağlayacaksan oynamayalım.
gelmiş bana eski çekiyor ya.
İstediğin silahı al kardeşim. Kimse karışmıyor yani.
Param mı var lan ipne? Param yok.
Harcamasını bilseydin. Kayserili değil misin oğlum sen? En iyi paradan en iyi sen anlarsın yani.
Adam adam değilsin lan sen.
Kes sesini.
Dın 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 dın. Oros. Oros.
<laughs> Arkadaşlar Mert kışkırtma istiyorsanız 30 like atmayı unutmayın.
Param yok ya.
Tam adamsan bıçak gel lan. Silah çekmiyoruz lan. Ortada bıçak, tamam mı?
Gel lan.
Tamam lan gel. Oy.
Lan.
<laughs> Tek attım.
Ananı sikeyim ya. Yavşak ya.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum, konuşuyordun? Son gülen iyi güler oğlum, işte bu kadar basit. Arkadaşlar Afyon Kayseri debatı olayı bitmiştir. Afyon kazanmıştır. Bugün ben Afyon'u temsil ettim. Yarın bir günde siz Kayseri'ye karşı kendi ülkenizi, şehrinizi temsil ederseniz mutlaka kazanın. Yani bunlara kaybetmeyin.
Ay.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani daha fazla CS istiyorsanız yorumlarda belirtin. VS atmak isteyen varsa o da gelebilir. Hiçbir iddiam yoktur bu arada. Sadece Kayserileri yeniyorum ben. Onun dışında hani beni yenebilirsiniz Kayseriliyseniz. O yani.
Tabii tabii.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.